İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Bugün 25 Mart Pazartesi günü 2024. Şöyle fincanınızı görün yengeçler. Evet, bir şeylere çok içerliyorsunuz, çok alıngansınız aslında, belli etmiyorsunuz bazı şeyleri. Alınganlığınız var. Her kelime ok gibi kalbinize saplanıyor ama belli etmiyorsunuz diyelim. İki damla gözyaşınız çıkmış. Sizi böyle sağlamlaştıracak, gözlerinizin yaşını silecek birileri var karşınızda. Köprülü falan bir yerlerden bir geçiş yapacaksınız. Önünüzde böyle büyük köprülü bir yerler var. Sizden böyle bir şeyi ya rica edecekler ya da bir şey isteyecekler sizden. Yani ya para olabilir ya da bu işimizi yapar mısın diyebilirler. Ama isteyecekler bir şeyleri. Yıllardır küslük hala sürüyor. Yani burada bir kendi kan bağınızda olan kişilerle hala bu küslük sürüyor. Devam da edecek biraz daha. Kelebekler gibi uçmak istiyorsunuz sanki artık yeter diye, mutlu olmak istiyorum diye. Çok da iyi olacak, çok da güzel olacak aslında. Her şey. Bir kalpli bir yer var. Böyle bir sanki duvara kalp, böyle çiçekten bir kalp yapmışlar. Arkasında bir fotoğraf çekileceksiniz. Pardon, önünde bir fotoğraf çekileceksiniz bu kalbin içinde. Hatıra olarak. Kalabalık kalabalık böyle bir sokaklara doğru ilerliyorsunuz. Burası sizin buluşma yeriniz olacak. Bir bayan bir erkek bu kalabalık sokaklarda buluşacak. Çok seviyorsunuz birini ama onun hayatında başka bir kişi var. İçine sığdıramadığınız şey bu. Sonu olmayan bu gemiye nasıl bineceğim diye. Dönüp dönüp arkasına bakan biri var. Hala gözü sizde. Sizi uzun zamandır hiç aramayan birileri arayacak. Hiç tahmin etmediğiniz birileri. Bir iki ayın içinde. Elinde avucunda hiçbir şey kalmamış birisi var. Ne araba kalmış, ne ev kalmış, ne tarla kalmış, ne para kalmış. Kendi kendine bitirmiş bir erkek yüzü çıktı.
Bir hesaplaşma var burada. Yani paranızı isteyeceksiniz. Yani defalarca bu kişi söz vermiş ama bir daha beklemeye koyulacaksınız ama parça parça ödeyecek bu parayı. Ara ara size mesaj atan bir kişi var, ya iş nedeniyle ya da arkadaş olarak da olabilir, bir tanıdık olarak olabilir ama gözü sizde, bunu boşa atmıyor mesajı. Size karşı büyük bir hisleri var bunun. Siz de öyle hissediyorsunuz ama kulağınızın üstüne yatmışsınız sanki. Bir kolye, bir küpe, bir yüzük geliyor bir kutunun içinde bir bayana hediye, bir erkekten. Belki de siz götürüp veriyorsunuz bir bayana. Yoruldum dediğiniz anda yükü sizin üstünüzden alacaklar var. Koşa koşa heyecanlı heyecanlı size doğru gelen birileri var. Yani bir haber vermek için geliyor aslında bu kişi. Heyecanlı heyecanlı size doğru geliyor. Birinizin kısmeti isminde, soy isminde çift A harfi var. Sürekli yardımlarınızı bir yere iletiyorsunuz. Hiç eliniz durmuyor. Bir bayan bir erkek konuşması olacak. Erkek genç, bayan olgun burada. Sanki kayınvalide gibi. Kayınvalide ve damat gibi. Aynı şeyleri yaşatacaksan bu kapıdan içeri giremezsin diyor sanki. Aynı şeyleri yaşayacaksanız gerek yok barışmaya diye. Zaman ve yaşadıklarınız büyük bir tecrübeler oluşturuyor sizde. Tamam, sevgiye, aşk artık tamamen inancınız yok birinizin. Sevgiye, aşka bitmiş yani. Kendinizle gurur duyacaksınız. Yaptıklarınıza, ortaya koyduklarınıza, çalışmanıza, sahiplenmenize, her şeyle gurur duyacaksınız.
Bir yerlere hızlı hızlı gidip gidip geliyorsunuz sanki. Yani burada bir bankadan ya bir kredi çekeceksiniz ya bir şey alacaksınız ama ondan sonra bir tapu gibi bir yere gidebilirsiniz ya da farklı bir yere, yani bir evrak tamamlaması olacak burada. Yani bir ipotek gibi bir şey de olabilir. Yani bir şeylerinizi hani kredi çekmek için de yapabilirsiniz ama daha şu an bu hemen birkaç gün içinde değil. Sanki 1 Nisan'dan itibaren bir şeyler yapacaksınız. Hareketlenme olacak. Düşünenler var sizi ama adım atmadıkları için çok kızıyorsunuz. O harfi ya da Ö harfi sizi düşünüyor. O harfi ya da Ö harfi sanki bir paraşüt olmuş. Yükseklerden uçan biri var. Sizin iş tarafınızda böyle yakın olan, yakın duran bir kişi var. Size çok yakın duruyor. Ve size karşı da bir şeyler hissediyor gibi. <clears throat> Saatlerce bir telefonda görüşeceksiniz bir haftaya kadar. O telefonlar böyle kapanmayacak. Yani bayağı uzun uzun. R harfi çıkmış. E harfi çıkmış yanında. Ortaklık ya da anlaşma yapabilirsiniz buraya E harfiyle. Çok takdir göreceksiniz. Arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, akrabalarınızdan. İsim yazdırıp birine bir erkek bir şey götürecek. Ya boynuna ya koluna bir şey yazdırıp böyle bir takı gibi bir şey götürecek. İçtenlikle sarıldığınız bir kişi var. Böyle sarmaş dolaş olmuşsunuz birine. Küskünlükler bu tarafa baktığım anda da kırgınlıklar var. Dostça ayrılacağınız kişiler de var. İçinizde birilerine karşı çok fazla özlem var. Dayanamıyorsunuz artık.
Ses getirecek çok şeyler var. Büyük bir sanki çan olmuş. Büyük bir çan ses getirecek. Yeni tanıştığınız kişiyle aynı yolda yürüyeceksiniz. Bu benim tam kafa dengim deyip çok fazla da uzatmayacaksınız. 2-3 ay içinde her şey olup bitecek. İkinci evliliğiniz olacak sizin bu. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.